يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Et-dersus salise aşara. Kitabımızın on üçüncü dersini işliyoruz. Elif. Men haulâil fityetu tavilu ya Aliyu. Bu uzun olan çocuklar kimlerdir ya Ali? Hum tullabun cududun. Onlar yeni olan talebelerdir. Min eyne hum? Onlar neredendir? Hum min Emrika. Onlar Amerika'dandır. Ahum zumelauka? Onlar arkadaşların mı? Naam, hum zumelai, hum fil fasli. Evet, onlar benim arkadaşlarımdır. Benim sınıfımdadırlar. Yani zumelai aynı zamanda meslektaşlarım anlamına da geliyor. E, meslektaşlarım olarak e, tercüme etmemiz de daha doğru olabilir. Yani aynı sınıftayız, aynı bölümde okuyoruz anlamında. Ahum muçtehidune. Onlar çalışkan mıdırlar? Naam, hum muçtehidune. Evet, onlar çalışkandırlar. Ma esmauhum. Onların isimleri nedir? Esmauhum isimleri Yasirun ve Zekeriya ve Musa ve Abdullah. Yasin'dir ve Zekeriya'dır ve Musa ve Abdullah'tır. Ve men haulâ'ir ricalul kisaru. Ve bu kısa olan adamlar kimlerdir? Hum huccacun. Onlar hacılardır. Min eyne hum? Onlar neredendir? Ba'duhum mine's-Sini ve ba'duhum minel yabani. Onların bazıları Çin'den ve bazıları da Japonya'dandır. Yan sayfaya geçiyoruz. Eyne Mustafa ve asdikauhu? Mustafa ve arkadaşları nerede? Zahabu ilel mat'ami. Lokantaya gittiler. Temarin, alıştırmalar. Birinci alıştırmamız. Havvil el mubteda'a fi kulli minel cümelil atiyeti ilel cem'i. Baştaki verilen diyor kelimeleri çoğul haline getirin diyor. El mubtedai başlangıçtakilerin, kullin hepsini demektir. Evet, bugünkü konumuzun yani ana başlığı haulâi ve ulaike. Haulâi bunlar, ulaike onlar. Konumuzun asıl meselesi burada daha da açığa kavuşmuş oldu.
Bizden bu şekilde haulâi ya da ulaike olarak çoğul yazmamızı istiyorlar. Misal hâzâ talibun, haulâi tullâbun olacak. Hâzâ tacirun, haulâi tuccarun. iki. Hâzâ haccun, bu hacıdır. Haulâi huccacun. Bunlar hacıdırlar. Ya da bunlar hacılardır. Hâzâ raculun, bu adamdır. Haulâi ricalun. Bunlar adamdırlar. dört. Hâzâ kebirun. Haulâi kubarun. beş. Hâzâ sagîrun. Haulâi sigarun. Zaten yanda parantez içerisinde de e, çoğul bir şekilde nasıl yazılır? Baştaki kelimenin çoğulunu da orada vermiş bize. Hâzâ sagîrun ve haulâi sigarun. altı. Hâzâ kasîrun. Haulâi kısarun şeklinde yazılacak. yedi. Hâzâ tavilun. Haulâi tivalun. Hâzâ veledun. Haulâi evlâdun. dokuz. Hâzâ ibnun. Haulâi ebnâun. on. Hâzâ ammun. Haulâi a'mâmun. Onlar amcalardır. on bir. Hâzâ şeyhun. Haulâi şuyuhun. Onlar yaşlılardır. Arabistan'da hem e, hocalar için de şeyh kelimesi kullanılır. Yaşlılar için de şeyh kelimesi kullanılmaktadır. on iki. Arka sayfadan devam ediyoruz. Hâzâ dayfun. Haulâi duyufun. Bu misafirdir. Bunlar misafirlerdir. on üç. Hâzâ zemilun. Bu meslektaşım, arkadaşım, meslektaşım iki manaya da gelir. Haulâi zumelâ'u. Onlar meslektaşlarımdır. on dört. Hâzâ fakirun. Bu fakirdir. Haulâi fukarâ'u. Onlar fakirlerdir. on beş. Hâzâ ganiyun. Bu zengindir. Haulâi agniyâ'u. Bunlar zenginlerdir.
on altı. Hâzâ sadîkun, bu arkadaştır. Haulâi asdikâ'u, bunlar arkadaşlardır. Hâzâ tabibun, bu doktordur. Haulâi atibbâ'u, bunlar doktorlardır. on sekiz. Hâzâ feten, bu gençtir. Haulâi fityetun, bunlar gençlerdir. on dokuz. Hâzâ ahun, bu oğlan kardeştir. Haulâi ihvetun, bunlar oğlan kardeşlerdir. Hâzâ cedidun, bu yenidir. Haulâi cududun, bunlar yenidirler. yirmi bir. Hâzâ muderrisun, bu öğretmendir. Haulâi muderrisûne, bunlar öğretmenlerdir. yirmi iki. Hâzâ muhendisun, bu mühendistir. Haulâi muhendisûne, bunlar mühendislerdir. yirmi üç. Hâzâ fellâhun, bu çiftçidir. Haulâi fellâhûne, bunlar çiftçilerdir. yirmi dört. Hâzâ muçtehidun, bu çalışkandır. Haulâi muçtehidûne, bunlar çalışkandırlar. yirmi beş. Hâzâ muslimun, bu Müslümandır. Haulâi muslimûne, bunlar Müslümandırlar. İkinci alıştırmamız. Havvil el mufradati lleti tahtaha hattun. Yani altında hat olan, çizgi olan kelimeleri, nasıl kelimeleri? Mufradat, tekil olan kelimeleri havvil diyor, dönüştür, çevir. İlâ cumu'i, çoğula dönüştür. Kema huve muvaddahun fil misali. Misalde açıklanmış olduğu gibi. Misal, men hâzer raculu, bu adam kimdir? Huve haccun, o hacıdır. Şimdi biz bunu çoğul yapacağız alttakileri. Burada da örnek olarak veriyor. Men haulâ'ir ricalu, bu adamlar kimdirler? Hum huccacun, onlar hacılardır. Bir. Min eyne hâze talibu, bu talebe neredendir? Huve minel hindi, o Hindistan'dandır. Min eyne haulâ'it tullabu, bu talebeler neredendir? Hum minel hindi, onlar Hindistan'dandırlar.
iki. Eyne tacirul kebiru? Büyük tüccar nerededir? Huve fis-suqi. O çarşıdadır. Bunun çoğulunu yapalım. Eyne tüccarul kibaru? Hum fis-suqi. Büyük tüccarlar nerededirler? Onlar çarşıdadırlar. üç. Eynel muderrisul cedidu? Yeni olan öğretmen nerededir? Huve indel mudiri. O müdürün yanındadır. Eynel muderrisunel cududu? Yeni olan öğretmenler nerededir? Hum indel mudiri. Onlar müdürün yanındadırlar. dört. Eyne talibul cedidu? Yeni olan talebe nerededir? Ehuve fil fasli? O sınıfta mıdır? Eyne tullabul cududu? Yeni olan talebeler nerededir? Ehum fil fasli? Onlar sınıftalar mı? beş. Ehâzâ talibu ganiyyun? Bu talebe zengin midir? La huve fakirun. Bunu çoğul halini şu şekilde getireceğiz. Ehâulâ'it tullâbu agniyâ'u? Bu talebeler zengin midirler? La hum fukarâ'u. Hayır, onlar fakirdirler. altı. Men hâzâ raculu? Bu adam kimdir? Huve dayfun. O misafirdir. Men haulâ'ir ricalu? Bu adamlar kimlerdir? Hum duyufun. Onlar misafirlerdir. yedi. Li ahun kebirun. Benim büyük oğlan kardeşim vardır. Huve talibun bil camiati. O üniversitede talebedir. Li ahavatun kibarun. Benim büyük oğlan kardeşlerim vardır. Hum tullabun bil camiati. Onlar üniversitede talebedirler. sekiz. Eyne sadikuke? Arkadaşın nerededir? Zehebe ilel mektebi. O kütüphaneye gitti. Eyne asdikauke? Arkadaşların nerededir? Zehebu ilel mektebeti. Onlar mektebeye, yani onlar kütüphaneye gittiler. dokuz. Muhammedun lehu ibnun sagirun. Muhammed'in küçük oğlu vardır. Huve talibun fil medreseti. O okulda öğrencidir. Muhammedun lehu ebnâun sugarun. Muhammed'in küçük oğlan çocukları vardır. Hum tullabun fil medreseti. Onlar okulda öğrencidirler. on. Ezemiluke müçtehidun. Meslektaşın Ya da arkadaşın çalışkan mıdır? Naam, huve muctehidun. Evet, o çalışkandır. Ezumelâuka muctehidûne. Meslektaşların çalışkan mıdırlar? Naam, hum muctehidûne. Evet, onlar çalışkandırlar. Üçüncü alıştırmamız. Adif el esma'ul atiyeti merreten ila ismi zahiri ve uhra ila damiri kema huve muvaddahun fil misali. Misallerde açıklığa kavuşturulmuş olduğu gibi birinci boşluğa diyor ismi olduğu gibi zahir bir şekilde yazın diyor. Ve uhra, bir de diyor sonuna zamir getirerek yazın. Mesela ilkinde ne diyor, misallere bakalım. Ebnâun, oğlan çocukları. Ebnâ'u Muhammedin, Muhammed'in oğlan çocukları. Ebnâuhu, onun oğlan çocukları. Mesela burada ne oldu? Hu'yu getirdi. Damir ile yazmış oldu. Aynısını bizden aşağıdaki boşluklara, aşağıdaki boşlukları da aynı şekilde doldurmamızı istiyor. Esmâun, Esmâ'ut tullâbi, talebelerin isimleri, sonuna zamir getirerek ise şu şekilde yazılacaktır. Esmâuhum, onların isimleri. Zumelâ'u, meslektaşlar. Zumelâ'u Hamidin, Hamid'in meslektaşları. Zumelâ'uke, senin meslektaşların. Görmüş olduğunuz gibi buradaki ke zamirdir. Asdikâ'u, arkadaş. Asdikâ'ul muderrisi, öğretmenin arkadaşları. Asdikâ'uhu, onun arkadaşları. Dördüncü alıştırmamız. İkra el misale summa havvilel cumelul atiyeti mislehu. Aşağıdaki misale okuyun. Daha sonraki gelecek olan cümleleri bu misale göre tamamlayın diyor. bir. At-talibu celese fil fasli. Talebe sınıfta oturdu. At-tullabu celesu fil fasli. Talebeler sınıfta oturdular. iki. El-muderrisu haraca minel medreseti. Öğretmen okuldan çıktı. El-muderrisune haracu minel medreseti. Öğretmenler okuldan çıktılar. üç. Et-taciru zehebe ile suqi. Tüccar çarşıya gitti. Et-tüccaru zehebu ile suqi. Tüccarlar çarşıya gittiler.
Beşinci alıştırmamız İkra vaktub, oku ve yaz diyor. Bunları defterlerimize yazalım inşallah. Yazdıkça e, öğrenimimizin daha çabuk olduğunu hissedeceğiz inşallah. Bir. At-tullabu fil fasli. Talebeler sınıftalar. İki. Men haulâil evlâdu. Bu oğlan çocukları kimdir? Ehum ebnâuka. Onlar senin çocukların mıdır? La hum ebnâu ahi. Hayır, onlar kardeşimin çocuklarıdır. Üç. Men haulâin nâsu. Bu insanlar kimlerdir? Hum huccacun min Türkiye. Onlar Türkiye'den hacılardır. Dört. Tüccarlar nerededir? Zehabu ile suqi. Çarşıya gittiler. Beş. Men haulâ'ir ricalu. Bu adamlar kimlerdir? Hum duyufun. Onlar misafirlerdir. Altı. El fellahuna fil hukuli ve ebnâuhum fil medreseti. Çiftçiler tarladalar ve çocukları okuldalar. Yedi. Eyne at-tullabul cududu. Yeni talebeler nerede? Ba'duhum fil fasli ve ba'duhum indel mudiri. Bazıları sınıftalar ve bazıları müdürün yanındalar. Sekiz. A'mami tüccarun kubarun. Amcalarım büyük tüccarlardır. Dokuz. Haulâi ihveti. Bunlar erkek kardeşlerim. On. Eyne ebnâuka ya Aliyyu? Ey Ali, oğlan çocukların nerede? Hum fit dükkani. Onlar dükkandadırlar. On bir. At-tullabul kibaru fil mel'abi. Büyük talebeler sahadalar. Ve tullabus sigaru fil fasli. Küçük talebeler sınıftalar. On iki. Haulâil fityetu ihvetun. Bu çocuklar kardeştirler. Abuhum imamun hadel mescidi. Babaları bu mescidin imamıdır. On üç. Haulâir ricalu fellahuna min qaryeti. Bu adamlar köyümün çiftçilerindendir. On dört. Eyne tullabul cududu. Yeni talebeler nerededirler? Aharacu, çıktılar mı? Naam, haracu ve zehabu ilel mektebeti. Evet, çıktılar ve kütüphaneye gittiler. On beş. Ehaulâil atibbâ'u muslimûne. Bu doktorlar Müslüman mıdırlar? Naam, hum muslimûne. Evet, onlar Müslümandırlar. On altı. Li ebnâ'u sigarun. Benim küçük çocuklarım vardır.
Ba'duhum fil medresetil ibtidaiyeti ve ba'duhum fil medresetil mutavassıtati. Bazıları ilkokuldalar ve bazıları da ortaokuldadırlar. Altıncı alıştırmamız Aktub cem'ul kelimatil atiyeti. Gelecek olan kelimelerin çoğulunu yazın diyor. Kebirun, kubarun, muslimun, muslimune, raculun, ricalun, ibnun, ebnai, dayfun, duyufun, feta, fityetun, haccun, huccacun, ahun, ihvetun, sagirun, sugarun, tavilun, tivalun, ganiyun, agniya'u, fakirun, fukara'u. El kelimatul cedidetu. Yeni kelimeler. El haklu, tarla. Çoğulu ise hukulun. En-nasu, insanlar. El qaryetu, köy. Ad-dayfu, misafir. El-şeyhu, yaşlı, hoca. El-mat'amu, lokanta. El-medresetul ibtidaiyetu, ilk okul demektir. yirmi dördüncü dersimizi de bu şekilde bitiriyoruz. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني.